Herkese selam bozok aşireti, ben Bozok. Bugün sizlerle beraber Vahşi Batı'da doksan dokuz gece hayatta kalmaya çalışacağız arkadaşlar. Yanımda da dört tane oyuncu var fakat onlar da benim gibi sıfır gün, yani ilk defa oynuyorlar. Ve burada çocukları kurtarmıyoruz arkadaşlar. Aranan haydutlar var. Onları yakalayıp ya öldüreceğiz ya da tutuklayacağız. Bakalım neler olacak. Şimdi direkt ağaçlara girişiyorum. Takımdakiler beni noob zannetmesin. Oyundan oyundan çıkarlar arkadaşlar. Ateşimizi fullleyelim öncelikle. Tabii ki direkt dışarıya gezmeye gidiyoruz. Arkadaşlar burası idam makinesi. Şuraya kafamı koysam var ya. Sonra alttaki bu delik açılıyor. Ondan sonra sen boğuluyorsun. Çok kötü. Gerçekten buralar korkunç ve silahın güzelliğine bakın. Devam ediyoruz dolaşmaya. Daha hiçbir yaratık falan görmedim. Aa kurda bakın, kurda küçücük. Senin tipin ne öyle? Surata bak arkadaşlar. Mini minnacık, beni ısırsan ne yapacaksın sen? Uy bir daha ısır bakayım. Uy şimdi ben vurayım seni. Hopmuş arkadaşlar. Uf uf uf. Silahlar çok kötü. Çok özür dilerim. Öyle görmek istememiştim o hayvanı. Neyse yemeğimizi alalım. Takımdakiler de merdiven mi yapmış? Allah Allah, daha ne kadar garip olabilir. Şöyle tüm eşyalarımızı bırakıyoruz. Tezgah falan onlar yapsın. Ben sadece loot yapıp gezmek istiyorum. Eczane buldum arkadaşlar. Çok iyi, takımın doktoru olacağım. Burada bir çorba var. E'ye bastım direkt içti. Ben çantamı alır falan diye düşünmüştüm. Koskoca eczanede bir tane mi medkit var gerçekten? Bir tane de bandaj buldum. Yine çuvalımız dolu arkadaşlar. Acilen benim iyi çuval gibi bir şey bulmam lazım. Sandık mandık yok mu buralarda? Şimdi tatlılığına bakın sen de. Lütfen dostum bana iyi çuval ver. Çok teşekkür ederim. Gerçekten keşke başka bir şey isteseydim arkadaşlar. Takımımızdan birisi öldü. Hemen gidip onu kurtarmam lazım. Yoksa oyundan çıkacak arkadaşlar. Geliyorum dostum. Ben doktorum, merak etme. Önce buraya eşyalarımızı koyuyoruz. Tüm takım zaten yola çıkmış. Karanlıkta bir şey seni izliyor. Ay altıma sıçtım. Bu ne böyle? Bir anda karşıma çıktı. Nedir bu arkadaşlar? Vuramıyoruz da buna galiba. Ay vurdum bir tane. Tabancayla ateş edelim diyeceğim de dört yüz doksan canı var. Bunu öldüremeyiz arkadaşlar. Altı mermimin hepsini buna harcayacağım galiba. Hindi benim peşime takıldı. Kıza niye saldırmıyor? Ben anlamadım ki. Son elli canı arkadaşlar. on canı. Birazcık daha beyze yakınken öldürmek istiyorum. Belki içerisinden güzel eşyalar çıkacak. Bam. Hayır bu ne böyle? Yeterli mermim de yok. Bunlarla arkadaşlar kaça kaça vurmam lazım da çok zor. Bunlar benim içimden geçecek hindiler. Takımdakiler lütfen yardım edin. Peşimde hindiler var. Beyzin içerisine kadar girdiler arkadaşlar. Gitseniz oğlum. Manyak mıdır nedir? Beni öldürene kadar bırakmıyor bunlar herhalde. Dostum yardım etsene, bak burada hindiler var lütfen. Beni dövüp base'den gittiler. Takımdakiler hiçbir şey yapmadı. Artık size nasıl güvenebilirim ben? Burada da bazı eşyaları verip kendi eşyalarımızı üretebiliyormuşuz. Neyse birazcık daha dolaşalım arkadaşlar dışarıda. SUÇLU falan göremedim. Acaba nereye saklandılar? Koskocaman arazide. Aa deri zırh buldum, süper. Kendimi daha güvende hissediyorum. Peki burada neler varmış? Bir tane daha deri zırh arkadaşlar. Bunu da kıza vereceğim. Şöyle kapıya bıraktım. İyilik meleği sanki. Ve yine loot yapmaya devam ediyoruz. Kurban oldum, bak beni ısırma sen, git buradan. Seni dövmek istemiyorum. Ağzı bir garip arkadaşlar ya. İlk defa böyle kurt görüyorum. Oo sandığın güzelliğine bakın. Yakut sandık olabilir bu. Şansımıza arkadaşlar. Gidip o hindileri döveceğim. İntikamımı alacağım ama önce galiba bu kurdu öldürmemiz lazım. Kusura bakma. Baltayla döveceğim bir de seni yani. Başka çarem de yok ve arkamdan birileri bana sıktı sanki arkadaşlar. Yo kimse yok arkamda. Neyse yakut sandık açıyoruz şu anda. Ve içerisinden dev çanta çıktı.
Aman aman ne işe yarar arkadaşlar bu ya. Silah verse daha mutlu olurdum. Burada ne varmış? Kömür. Ne olacak ki? Artık ateşi yükseltmemiz lazım dostlar, lütfen. Yalvarıyorum birazcık ağaç kesin. Silah kulübesine bak, kimse girmemiş. Hemen mermileri alıyorum arkadaşlar. Silahımı alamıyorum çünkü bu bende var zaten. Kapıya koyalım. Ama otuz tane mermimiz oldu. Dönüp o hindileri öldürsem mi? Dayak yemeyi kendime yakıştıramadım çünkü derken bu ne? Bıçak buldum arkadaşlar. Bunun herkesi biçerim valla. Kaçma kaçma, tavşan ayak lazım bana. Neyse etleri toplayalım. Evet, çuvalla dolaşıyorum ama etrafta toplayacak bir şey yok. Ne kadar garip. Mecburen ağaç kesmek zorundayım. Çünkü tüm haritayı açtık arkadaşlar ve daha fazla eşya yok dışarıda. Ama bu çuval sayesinde tüm odunları toplayabileceğim. Bu da iyi bir şey. İkili ağaç yok mu? İkili ağaç kesseydim daha iyi olurdu benim için. Yine topluyoruz odunlarımızı. Bu da sonuncu arkadaşlar. Sonra evime gideceğim. Burada ağaçlar bu arada daha kolay kırılıyor. Şimdi silahı da alalım, base'e götürelim. Belki ihtiyacı olan birisi vardır. Dostum şöyle bırakıyorum silahı, isteyen alabilir bak. Görün görün, silah bırakıyorum buraya. Geri kalan tüm odunları da ateşimize atıyoruz. Tohumlarımızı topluyoruz arkadaşlar aralardan. Şöyle ekelim. bir, iki, üç. Ve ilk suçlumuz Haydut Jack ortaya çıktı arkadaşlar. Eskiden çok hırslı bir adam olup sık sık diğer insanın parlak mücevherlerini çalıyordu. Polis onu yakalamak istedi. Bu yüzden daha fazla harika şey bulmak için batık bölgeye saklandı. Memur notları çok fazla onu mağlup etmeden önce hazır ol. Yani çok güçlüymüş arkadaşlar. Onu yenebilmek için güçlenmemiz gerekiyormuş. Hindiler de görüyor musunuz? Orada beni bekliyor. Dışarıya çıkayım da beni dövmek için. Hemen peşime takıldılar, gördünüz mü? Tüyleri aldım böyle ben de. Tren ne alaka? Tren şeyi geldi arkadaşlar. Beni dövüyor burada da hindiler. Lütfen rahat bırakın peşimi ya. Bela oldular başıma arkadaşlar. Şu sandığı da açalım. Çünkü adam belalı bir adammış. Dövebilir arkadaşlar bizi. Hayvan yağı ne işe yarıyor acaba? Benzin gibi bir şey herhalde. Burası da Fener Kulesi arkadaşlar. Ama fenerler nerede diyecektim, buradaymış. Şu anda aydınlatmıyor. Geceleri çalışıyor galiba. Oo, adam da burada saklanıyor arkadaşlar. Bir sürü arkadaşı var. Oğlum bunlar bizi öldürmesin. Bir tanesini vurdum. iki, üç. Güzel güzel. üç vuruşta ölüyor arkadaşlar. Gerçekçi yapmışlar. Silah var ya elimde. Bam bam. Gizli görevdeymişiz gibi düşünün. İçeride bir suçlu var ve ona baskın atıyoruz. En sessiz şekilde halletmemiz lazım. Ajan Bozok. Camdan içeriye mi girsem acaba arkadaşlar şöyle? Gördü beni de. Oradan bana vurabiliyor musun sen? Ben de sana vuramıyorum. Arkadan saldıracağım arkadaşlar hepsine. Adios amigos dostum. Hepiniz beni tanıyacaksınız. Ay ben ormanların kralı, Bozok aşiretinin lideri bozok otuz bir. Hepinizin içinden geçmeye geldim. Var mı bana yan bakan? Açın kapıyı. Kapıyı niye açamıyoruz? Açabildim. Adamı buraya getirin hemen. Liderinizin nerede olduğunu söyleyin çabuk. Üst tarafta arkadaşlar, görüyor musunuz? Bandit Jack. Sadece iki kişi kaldılar. Alacağım onları da. Benim de dört tane mermim kalmış. Karnım da çok acıktı. Dışarıya gelin dışarıya. Seni dövmek istemiyorum. İçerideki adamı dövüp arkadaşlar canlı bir şekilde suçluyu götüreceğim. Tamam sadece sen kaldın. Senin sekiz yüz canı mı varmış gerçekten? Ben böyle öldüremem ki arkadaşlar bunu. Mecbur kaçıyorum. Yerlere üç vuruşta ölüyor adam, kaç vuruşta ölüyor ya. Burada ne varmış? Metal. Atmalı. Bunların isimlerini ezberlemek birazcık zamanımı alacak benim. Hindilerle dövüşüyor burada da kız. Kömürleri topluyorum ben de arkadaşlar. Acaba mantarları yiyebiliyor muyuz? Yiyebiliyoruz. Süper. Karnımı doyurayım. Kusura bakma kusura bakma. Anneni ben öldürmedim ya. Hindilerden korkmak nedir arkadaşlar? Burada ne oluyor? Bunlar da ne? Özür dilerim özür dilerim özür dilerim. Gerçekten dövüşmek istememiştim sizlerle. Sadece merakımdan buraya geldim. Bu hindiler ne böyle arkadaşlar? Çok gıcık oldum. Sürekli beni kovalıyorlar ya. Hayır hayır hayır, burada da adam var. Burası başka bir suçlunun yeri galiba ya da başka bir şey bilmiyorum ama evime gitmek istiyorum. Gerçekten çok yoruldum. Peşimde hindi var arkadaşlar. Popomu ısıracak beni. Öyle bir şey olsun istemiyorum. Ne oldu? Bak yine animasyon girdi. Ben gidiyorum kanka. İzlemek istemiyorum. Arkamda yaratıklar var zaten bir sürü. Acilen evimize dönmemiz lazım. Işığımı açtım arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi Geyik var. Kaç kaç dışarıya kaç, beze dön. Daha fazla tutamam bak. Fenerim neredeyse sönmek üzere. İçeriye saklan ya da beze kaç, sen bilirsin. Dostum iyi misin sen? Adamları temizlemiş galiba tek başına. Şöyle eşyalarımızı bırakalım arkadaşlar. Geri kalanları da ateşe atıyoruz ve ateşimiz dördüncü seviye. Süper. Acilen et lazım bana dostum. Bir de benim bıçağım vardı arkadaşlar. O adama bıçakla saldırsam belki öldürebilirdim. Ben gidip baltayla vurdum. Ve bu gece kamp ateşimize saldıracaklarmış. Ben de Jack'e bıçakla saldırmaya geldim arkadaşlar. Tamam, böyle öldürebiliriz bence. Kaçarak mermi yemeden biraz zorlanacağız zıplaya zıplaya ama halledeceğiz. Sonuçta tek kişi adam. Bir ileri iki geri, bir ileri iki geri. Hadi dostum düş artık, düş. Aa, biz öleceğiz arkadaşlar. Canım bir kaldı. Tamam, şimdi burada bir bandaj basalım kendimize. Geri geliyorum, geri geliyorum. Kaçacağımı mı düşündün oğlum? Seni buradan almadan hiçbir yere gitmeyeceğim. Ya benimle geleceksin, başka çare yok. Bir dakika. Oyun söylemişti bize güçlendikten sonra gel diye. Sadece kızla ben kaldık arkadaşlar. Çocuk da oyundan çıktı. O yüzden galiba başka takım bulmam lazım. Arkadaşlar son saniye müzisyen sınıfını aldım. Artık bir gitarım var. Canım sıkıldıkça çalarım. Şimdi dostum sana yardım edeyim ben. Adam elinde taşıyor odunları. Böyle bir şey olabilir mi? Ağaçları keseceğiz arkadaşlar. Müzikçi olsak da sanat sanat içindir. Biz buraya vahşi batıya çalışmak için geldik. Devam edin, devam edin. Sadece kızla biz kaldık. Diğer herkes oyundan çıktı arkadaşlar. Ateşi ben seviye üç yapayım, ondan sonra dışarıya çıkalım. En güzel sandıkları bulalım arkadaşlar. Şöyle hemen seviye atlatıyorum. İlk işim eczaneye gitmek. Bandaj olmazsa hayatta kalamayız. Gördünüz nasıl dayak yedik daha demin. Kömürümü aldım, medkitimi aldım. Bir de burada bandaj vardı. Yerlerini falan da öğrendim. Oyunu çözüyorum yavaş yavaş. Speedrun başlasın. Du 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 du. Kurt kardeş, seninle dövüşmek istemiyorum. Metal aldım arkadaşlar. Bıçağı aldım. Bıçağı alırsam ama içinden geçerim senin. Git bak git. Bir vuruşluk canı kaldı. Kıyamadım arkadaşlar. Şöyle ateşimizi yükseltelim hemen. Tankımızı buraya koyduk. Kız da dışarıda loot yapıyor. Bak bak bak. Baltasını çalsa mıydım şunun? Neyse biz hırsız değiliz. Ne kadar vahşi batıda olsak da. Tabanca mermisi geldi arkadaşlar bana. Tabancam nerede peki? Sadece mermi mi atıyorsun cidden? Tabancayı da vereydin ya. Sandalyelerimizi alalım şöyle. Deri zırhımı da buldum arkadaşlar. Süper. Hızlı bir şekilde gelişiyoruz bu sefer. Sen de bana silah ver lütfen. Mermimi aldım sonuçta. Fener verdi arkadaşlar. Güzel. İlk gün zaten saldırı olmuyor. Bu kız da eşya yapmaya çalışıyor. Suyu topluyor arkadaşlar. İçerisinden altın, zümrüt falan çıkıyor ve buradaki eşyaları alabiliyor karşılığında. Neyse biz de toplayalım ya birazcık. Şimdi yerden kum alıyoruz ilk başta. Sonra suyun içerisine geçiyoruz arkadaşlar. Burada yıkıyoruz. Bir tane civata çıktı bana. Oğlum o zümrütleri bulmak o zaman bayağı bir zor. Tekrardan yapıyorum arkadaşlar. Bakalım ne çıkacak şansımıza. Güzel bir şey geliyor bak, parlıyor parlıyor. Mavi mücevher falan buldum. İyi, bunları alıyorum hemen. Sarı safir mesela. Şöyle koydum ben mızrağın içerisine. Bak orada benim eşyamı çalma sakın. Safir. Maviyi neye koyuyoruz peki? Mavi buna koyuluyor. Sabaha kadar burada altın mı arayacağız cidden? Bu çok saçma ama neden böyle bir şey yapıyoruz ki dostum? Bu eşyaları alırsak çok mu güçleneceğiz acaba arkadaşlar? Şansımıza bu sefer hiçbir şey çıkmadı. Bir tane civata yine. Çöp yani arkadaşlar. Altınlar nerededir ki? İki tane daha safir gelse o yeşilden ben alıyorum. Bak bu sefer çok güzel par. Üçlü parladı. Üç tane arkadaşlar siyah bir şey. Ruby geldi. Şu elimdekileri bırakayım ve rubileri toplayalım şöyle. Sakın ha eşyamı falan çalayım deme. Üç tane ruby'yi ne yapabilirim? Ben buraya koyabiliyorum rubileri bak. Kırmızı olduğu için üç, dört. Tamam arkadaşlar. Bir tane de bundan koyduğum zaman yirmilik çuval verecek bana. Devam ediyoruz toplamaya. Kızdan önce bitirmem lazım. Bu eşyaları ben hak ediyorum arkadaşlar. Altınları benim <laughs> bulmam lazım. Ondan çaldım bir şeyleri. Kız fark etmedi ama gidiyor bak oraya doğru. Hızlı olan kazanır arkadaşlar. Burası vahşi batı. Hırsızlığın ana vatanı burası. Devam ediyorum. Kız orada eşya yapmaya çalışıyor da eşyası nerede bilmiyor ki. Hemen buradan safir rubimi aldım. Bir de safir çıktı galiba bana. Şurada bir eşyalarımı kontrol etmek istiyorum. İki tane rubim var. Tamam.
Onlara gerek yok. Saf kristal arkadaşlar buraya koyunca zırhımı alıyorum. Maviden bir tane daha koyarsa arkadaşlar bu baltayı alabiliyor. İkimiz de yarışa başladık şu an arkadaşlar. İkimiz de o kılıcı istiyoruz çünkü. Bak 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 hemen nasıl atlıyordur. Onu ben alacağım. Onu ben alacağım. Eğer ki ona mavi çıkarsa arkadaşlar hemen. Aa, bana geldi, bana geldi mi? Hayır, mavi gelme. Mavi gelmedi arkadaşlar. Kristal sarı safir geldi. Bir kez daha yapmak zorundayım. Mavi onda, mavi onda, mavi onda aldım. Mavi aldım arkadaşlar. Koydum. Aldım. Aldım. Aldım mı? Aldım. Çok iyi, çok iyi. Ama kız oyundan çıktı arkadaşlar. Bencilliğimizin bedeli olaraktan tek başımıza oynamak zorundayız. Hindilere hiçbir şekilde vurmayacağım ama onlara vurmasam bile bana saldırıyorlar. Bu da arkadaşlar çok vurmuyormuş ki. Bıçakla aynı vuruyor. Sadece havalı duruyor. Boşu boşuna kızı kaybettik. Oyundan çıkarttırdık ya. Neyse tabancamı aldım. Dım dım dım. Birazcık daha sandık açmam lazım. Sandıklar nereye saklandı? Hemen yanımızdaymış, nasıl göremedik? Neden şarkı söyleyerek konuşuyorum? Bu ne lan, kocaman yağ geldi arkadaşlar. Bunun ateşimizi fulleriz. Ve bir tane bandaj buldum. Ayaküstü çok güzel. Arkadaşlar devasa hindi var, beni gördü yine, olamaz. En büyük düşmanım. En iyisi biz yukarıya doğru tırmanalım şöyle. Ağaç eve gelemez sonuçta. Yine bronz sandık var arkadaşlar burada. Çorbamızı içelim. Cıvatamızı alalım. Üst tarafta bir şey yok değil mi? Yok, yatak var sadece. Geceyi burada mı geçirsem acaba? İyi balta da geldi arkadaşlar. Ama ben de zaten... Oo, bu baltaymış. Bununla ağaçları kesiyoruz. Tek atması lazım o zaman. Evet arka... Aa, tek atmıyor kanka yine. üç vuruyorum, üç vuruyorum yani. Çok da bir şey değişmemiş. Şöyle tüm eşyalarımızı bırakıyoruz arkadaşlar ve ateşimiz yağı bıraktıktan sonra seviye atlaması lazımdı. Yağı yere mi düşürdük biz yoksa? Allah Allah arkadaşlar, kocaman bir yağ aldığıma eminim ben. Acaba bu baltayla dev ağaçları... Hayır, kesemiyorsun ki. Abi ne anlamı var o zaman? Sadece şekilden ibaret. bir, iki. Sanırım buradaki tüm ağaçları kesmem lazım. En sonunda toplarız arkadaşlar. Sonrasında Bandit Jack'le dövüşmeye gideceğim tekrardan. Bayağı bir odun kastık bence. Hepsini alıyorum arkadaşlar. Odun odun odun. Odun adam geldi. Bence tezgahımıza koyalım bir kısmını. Ve arkadaşlar harita yapalım. Şöyle yerleştiriyorum. Tren sesi geliyor bir yerden de bakalım neler olacak yine. Atölyemize seviye atlattık. Saati satın aldım. Map notunu satın aldım. Şöyle koyuyorum arkadaşlar. Ha, bu kaydetmek içinmiş. Nereye tıklarsam orayı kaydediyor. Güzel. İyi düşünmüşler bence. Geri kalanlarını ateşe atacağız. Şöyle tohumlarımızı ekelim ve tekrardan dövüşmeye gidiyoruz arkadaşlar. Bu sefer dışarıdaki adamları bıçakla öldüreceğim arkadaşlar. İçerideki krallarını silahla öldüreceğim. Mermimi boşuna harcamayayım. Çünkü dışarıdakiler kolay ölüyor. Arkadan saldırmam lazım. Tek tek gelin beyler. bir, iki, üç, dört, beş. Güzel güzel. Sen de gel buraya. Gene arkadaşlar gizli görevdeymiş gibi tek tek onları çekip indirmemiz lazım. Tamam, bir tanesi gördü ama onda silah var. Ateş ederse eğer ki başkaları da duyabilir ve buraya gelebilir. Çok riskli. O yüzden onu biraz daha çekmem lazım. Burada seni kimse duyamaz dostum. Elveda. Buraya gelmek büyük bir hataydı. Devam ediyoruz. Bir kişi bir kişi çekeceğim arkadaşlar. Geliyor. Yerlerinin mesela arkası dönük. Fark etmediler bile beni. Sana da adios amigos dostum. Kaçmama bile gerek yok. Yeni taktikler çözdüm. Kendimi gizli bir ajan gibi hissediyorum. Caddelerde. Niye bu kadar kısa çalıyor ya? Baltayla mı saldırsam acaba buna? Gel bakalım, baltamı test edeceğim şimdi. Balta da bayağı vuruyor arkadaşlar. Vallahi bıçaktan fazla vurdu sanki ya. Bundan sonra bununla girişirim ben. Kapımızı açıyoruz arkadaşlar. Hala kral beni görmedi. Kapıcı adam saldırıyor üstümüze. Tamam tamam, buralarda bir yerde gördüm adamı. Gelin bakayım siz de buraya gelin. Buradan vurabiliyor muyum acaba bunları? Aa, vurabiliyorum, ne kadar iyi. Sen de beni gör o zaman. Bunu da arkadaşlar cama doğru çekeyim. Cama gel lan, cama gel. Neyse giriştim arkadaşlar buna direkt. Ve sadece yukarıda kral kaldı. Ona saldırmasam mı acaba? Dostum bak. Tek istediğim şey seni alıp götürmekti. Ama anlaşılan düşündüğümüz yolla yapamayacağız. O zaman sana Adios amigos diyorum dostum. Ya sen öleceksin bugün ya da ben, ikimizden biri yere düştü arkadaşlar. Yakaladım yakaladım. Kafasına vurun, kafasına vurun. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Bayağı bir can azaldı. Direkt kafasına kafasına ateş etmemiz lazım arkadaşlar. O zaman daha fazla hasar veriyoruz ve son vuruşları baltamla yapıyorum. Ölmeyeceğim. Gel bakalım buraya sen, çantamı aldım seni. İlk suçlumuzu yakaladık. Arkadaşlar kampımızı ifşa etmişler. Suçlular bizi yakalayacak. Herhalde adamlarını geri almaya çalışacaklar. Hayır hayır ya, kurdun sırası değil şu an, canım çok azdı. Bir buçuk canım var arkadaşlar. En iyisi en iyisi en iyisi biz şu medkit'i basalım. Ya da şunu basalım, bunu küçük olanı basalım. Kurt gelme ihtimaline karşın duvara yapıştım bir de. Ne geldi şansımıza? Hayvan yağı alıyorum bunu hemen. Buralarda başka bir şey yok. Geyik kardeş merhaba. Herhalde sen ışık istiyorsun birazcık ama işlemiyor burada. Ben evime gidiyorum. Sana iyi eğlenceler. Şimdi bu adamı koyduğum zaman çadır mı kuracak yoksa hapis mi olacak arkadaşlar? Aa, bağladık burada. Bozok aşiretinin gücünü herkes görsün. Duydun mu beni? Eğer ki buraya Bozok aşiretinden biri gelirse saygı duyacaksın köpek. Şimdi diğer adamı yakalayacağım arkadaşlar ama önce odunlarımızı toplayalım. Şöyle yerleştirelim. Ateşimize seviye atlatmamız gerekiyor çünkü. Artık bıçak mayayı da yakalayabiliriz. Adam bayağı tehlikeli gözüküyor. Bakalım bunun hikayesi neymiş? Eskiden çok hırslı bir adam olup sık sık diğer insanların parlak müc- Gene aynı şey. Hırsız arkadaşlar bunlara. Ha Aa bir dakika, haydut bu. Ben aynen. Kötü adamlar kız kardeşine kötü davranmıştı. O kadar sinirlendi ki hemen onlara karşı saldırmaya karar verdi ve çok da agresif bir hale geldi. Hemen yanına gelen herkese bıçaklarını fırlattı ve herkes ondan korkmaya başladı ki adam haklı. Adamın kız kardeşine niye sataşıyorsunuz oğlum siz? Ama benim dokuz mermim var arkadaşlar. Bu mermilerle ne yaparım bilemiyorum. Keşke dışarıda güzel bir sandık bulabilsem de güçlensem arkadaşlar. Kömürümüzü alalım. Kulenin tepesine çıkıyorum şimdi. Belki yakut sandık vardır diyecektim. Alt tarafta çorba gördüm bak, onu almam lazım. Yemek pişiremiyorum çünkü evde arkadaşlar. Çorbalarla karnımızı doyuralım en azından. Diğer adamımız da burada. Baya büyük bir fight dönecek ve bana demir zırh verdi. Şurası da silah kulübesine benziyor. Bakmak istedim. Ayılar var etrafta. Ayılar beni görürse sıçtık arkadaşlar. Demir zırh var yine ve tüfek mermisi var. Dostum bana silah lazım. Çok iyi, tabanca mermisi buldum. Herhalde otuz mermi yeterli olur arkadaşlar. Ne kadar güçlü olabilir ki bu adam? Sonuçta kral değil yani. Gel bakayım buraya sen. Adamları gene üç vuruşta ölüyor. O zaman bunlara mermi harcamayalım. Gel bakayım buraya dostum. Baltamın tadına bak hemen. Bunun için kız arkadaşımı dolandırmak zorunda kaldım ve etrafa ayı tuzakları koymuşlar. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bunlara basarsak büyük ihtimal ölüyoruz. Açın kapıyı. Kendimize öncelikle bir tane bandaj basalım. Tabancamı çektim arkadaşlar. bir, iki, üç, dört. Ah! Yapıştım ya. Arkadaşlar alt taraftaki adamı baltayla öldürmem lazım kral beni görmeden. Tamam, geriye sonuncusu kaldı. Ve bu gece kamp ateşimize de saldıracaklarmış bizim. Bakalım ne olacak. Adam bıçak fırlatıyormuş bu arada arkadaşlar. Adam, aa, adam bıçakçıymış pardon. Yakından saldırıyor bir de. O yüzden dibine girmeyelim onun. Yukarıdan yukarıdan vuralım bence. Şöyle bir, şöyle iki. İşliyor mu şu an? İşliyor. Güzel yer buldum kendime vallahi. Hile gibiyiz arkadaşlar. Güç mü önemli, zeka mı? Tabii ki de zeka gördüğünüz gibi. Adamı aldık, akladık. Son mermimi de adamı harcamışım. Bu ne? Bir dakika bir saniye kanka, geç bunu. Şapka, adamın şapkası değil mi bu? Sandık mandık yok mu buralarda? O kadar adam öldürdüm. Ayı ne alaka kanka? Kurt yollarsınız anladım. Adam ayı yolladı ya. Böyle bir şey olabilir mi arkadaşlar? Sandığı bir yere mi sakladılar bunlar? Çünkü ben sandık açmadım dostlar. Hayır hayır hayır. Gene yakalandık. Ayı falan gelmesin şu anda. Geyik geldi de evimize gidebiliyoruz. Allah'tan fenerimiz var. Hayır, ayı geldi bir anda. Oğlum ne alaka? Tamam tamam bastım etkisi arkadaşlar. Başka çarem yok çünkü ayı beni bir daha ısıracak. Kurt ısırdı. Etkisi basmasam bunlardan biri beni öldürecekti işte. Lütfen. Popomu niye kokluyorsunuz benim? Tüm herkes peşime takılı. Bu geyik ne kadar garip yürüyor.
Allah'tan hayvanlar yavaş koşuyor arkadaşlar. Hala ısıramadılar adam akıllı beni. Ormanda doksan dokuz gecede olsaydık çoktan öldürmüşlerdi. Sakin ol, sakin ol geyik kardeş. Buraların yabancısıyız biz. Adamlara baksanız arkadaşlar. Sizce ben bırakır mıyım lan? Bu adamları almak için, hapsetmek için o kadar dövüştüm. Kurt ne alaka? Yanlarına kurt da getirmişler. İkinci adamı da yerleştirdim arkadaşlar. Daha fazla ilerlemek istemiyorum çünkü yoruldum. O yüzden böylelikle videonun sonuna geldik. Bu dakikaya kadar izleyen herkese teşekkür ederim arkadaşlar. Eğer ki daha fazla bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız zaten videoyu beğenmeyi unutmayın. Aynı zamanda bu oyunu bitirmemi istiyorsanız da videoyu beğenmeyi unutmayın. Çünkü taş da öyle bir yere çıkmış ki ben adamları da göremiyorum nerede olduğunu. Çıkalım yani. Ateş falan yükselmeyecek daha fazla. Tek başımızdayız. Yorgunuz, argınız. Sizleri seviyor. Görüşmek üzere. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.